İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak boşanıyor. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak'ın son paylaşımı kafaları karıştırmıştı. İmalı sözler yazan Dilan Çıtak eşini takipten çıkardı ve bir paylaşım yaptı. Bu gelişme sonrası Dilan Çıtak ile eşi Levent Dörter'in boşanacağı iddia edildi. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses ile 23 yıl sonra kabul ettiği kızı Dilan Çıtak arasındaki gerilim uzun süre magazin gündemini meşgul etmişti. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Tatlıses 8 yıldır birlikte olduğu sevgilisi Levent Dörter ile 2022 yılında dünya evine girmişti. Magazin dünyasının olaylı isimlerinden şarkıcı Dilan Çıtak ve eşi hakkında boşanma iddiaları ortaya atıldı. Dilan Çıtak geçtiğimiz günlerde yaptığı paylaşımda taşındığını duyurmuştu. Dilan Çıtak'ın eşi Levent Dörter'in soyadını Instagram profilinden kaldırması boşanma iddialarını daha da güçlendirmişti. Katıldığı bir ödül töreninde basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet eden şarkıcı Dilan Çıtak hakkındaki boşanma iddialarını yalanlamıştı. Dilan Çıtak açıklamasının devamında herhangi bir boşanma durumu olmadığını ve özel hayatını gizli tutmaya devam edeceğini söylemişti. Bodrum'da polise yaşadığı olayla gündemden düşmeyen Dilan Çıtak son olarak evliliği adından sıkça söz ettirdi. 3 yıldır evli olan ünlü çiftin sosyal medyadan birbirlerini takipten çıkardıkları dikkatlerden kaçmadı. Dilan Çıtak Instagram hesabından imalı bir paylaşım yaptıktan sonra eşini takipten çıkardı. Buna karşılık olarak Levent Dörter'in de takibi bıraktığı görüldü. Ünlü çiftin boşanacağı öğrenildi. Şimdiden magazin dünyasına konuşulmaya başlandı. İşte Dilan Çıtak'ın yaptığı göndermeli mesaj. Ucuz seçimler olan insanlara kızmayın. Herkes bu hayatta hak ettiği şeyi ister ifadelerini kullandı. Dilan Çıtak daha sonra yaptığı paylaşımda ise babası İbrahim Tatlıses'e gönderme yaptı. Bir kızın babası olması ne demek? Süper kahramanı var ve kimse ona dokunamaz demek. Bir kızın babası olmaması ne demek bilir misiniz? Ben çok iyi bilirim. Benim süper kahramanım 18 yıl önce gitti. Bana da en son sen benim denizin dibindeki inci tanemsin, pamuğumsun diyerek hayatımda hiç bu kadar özel hissettiğim bir an hatırlamıyorum. Bundan daha iyi bir söz de bilmiyorum. Tek bildiğim seni çok özledim Cem Çıtak, sen benim ilk ve son aşkımsın ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.